Bence bu sefer güldürememiş. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz? Efendim Meral Özcan ekranlarda. Bakın eşi Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ı protesto etti. Gölcük platformu Bolu Gölcük Tabiat Parkı'ndaki o bungalov evlerinin kiralanmasıyla ilgili belediye binasında da eylem yaptı. Eylemcilerden biri Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın eşi Meral Özcan'dı. Eşi tarafından protesto edilen Özcan'ın yanıtıysa bakın ne oldu?
Gerçi ben de seni protesto ediyorum. Bu akşam geç geleceğim eve.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın eşi Meral Özcan belediyeyi protesto eylemine katıldı. Gölcük Tabiat Parkı'ndaki bungalov evlerin kullanımına karşı çıkan Gölcük Platformu, Bolu Belediyesi önünde protesto eylemi düzenledi. Eylemciler arasındaki bir isimse oldukça dikkat çekti. Bolu Belediye Başkanı'nın eşi Meral Özcan, ille de Bolu, ille de Gölcük yazılı pankartlarla eyleme katıldı. Platform üyeleri belediye binası önündeki eylemlerinin ardından belediye meclis toplantısının yapılacağı salona geçti ve ellerinde pankartlarla slogan atarak Başkan Özcan'a tepki gösterdi. İçlerinde Meral Özcan'ın da bulunduğu platform üyeleri, bungalov evlerinin kiralanması konusunun meclis gündeminden tamamen kalkmasını talep etti.
Bizim derdimiz Bolu'muz, bizim derdimiz memleketimiz. Bizler ülkesini, memleketini karşılıksız olan, çıkarsız seven insanlarız sadece.
Tanju Özcan gündem maddesinin tekrar komisyona havale edilmesi için oylama başlattı. Oy birliğiyle bungalov evlerinin kiralama konusu geri çekildi. Başkan Özcan oylama sonrasında eylemciler arasında yer alan eşi Meral Özcan'a dünyada bir ilke imza attığını belirterek böyle seslendi.
Yani bir taraftan demokrasi açısından mutlu oldum. Yani karı koca aynı düşünmek zorunda değil. Gerçi ben de seni protesto ediyorum. Bu akşam geç geleceğim eve.
Özcan'ın bu protesto kadar Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş hakkında itiraf niteliğindeki açıklamaları da çok konuşuldu.
Sayın Mansur Yavaş'la ilgili. Veremeyeceğini söyledim.
CHP'li Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, CHP'li Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın halkı kandırdığını böyle itiraf etti.
Sonuç itibariyle Ankara'da 1,5 milyon emekli var. Mansur Bey'in sadece 22 bin emekliye yardım yaptığı ortaya çıktı.